Nuray Babacan, 12 Kasım 2024, Gazete Pencere. Gerçek sorunlar ve hayaller. Ekonomi, Trump, damat. Sokaktaki vatandaşı doğrudan ilgilendiren ekonomik kriz konuşulurken bile konunun Amerika seçimleri ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın küskün damadı Berat Albayrak'a gelmesi herhalde sadece bizim kulislerimizde olur. Bir türlü dizginlenemeyen enflasyondan başlayıp Albayrak'ın gördüğü hayale kadar yok yok sohbetlerde. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin başlattığı çözüm süreci tartışmaları şüpheler eşliğinde sürerken başını bundan kaldıran siyasilerin öncelikle ilgilendikleri konu Amerika seçimlerini Donald Trump'ın kazanması oldu. Trump'ın öngörülemez olsa da diyaloğa açık üslubundan yarar umuluyor. Joe Biden'ın yok sayan tavrından sonra iyi geldi anlaşılan. Yazının konusu sohbet, uygulanan ekonomik programın sonuçlarının ne zaman görüleceğiyle başladı. Enflasyonun gerilemesinin beklenenden yavaş olduğu kabul ediliyor. Vatandaşın enflasyonun düşeceğine inanmaması ve önümüzdeki ay nasıl olsa fiyat artacak diye stok alışverişi yapması nedenlerden biri olarak gösteriliyor. Onlara göre bu, tüketimin gerilememesi ve enflasyondaki düşüşün gerçekleşmemesi sonucunu doğuruyor. Ayrıca ekonomik programın siyasal ortam ve hukuk sisteminden çok etkilendiği, bu süreçte yapılan uygulamaların güven duygusunu zedelediği aktarılanlar arasında. Maliye Bakanı'nın uyguladığı ekonomik programa güvenin yurt dışında, yurt içinden daha fazla olduğu söyleniyor. Yabancı ekonomi kuruluşlarının kararları desteklediği ancak bunun yabancı sermayenin güven duymasına yetmediği aktarılıyor. Aklı başında analizler buraya kadar. Başta dediğimiz gibi sohbet ekonomiyle başlayıp olası kabine değişikliğiyle devam ediyor. Kabine değişikliği konusunda her hafta dedikodu çıkıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında ilgili bakanlar son bir aydan beri bütçe görüşmelerine hazırlanırken bile değişiklik beklentileri dile getirilebiliyor. Parti içerisinde çoğunluk Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın damadı Albayrak ve ekibinin bugün yaşanan ekonomik krizin sorumlusu olduğunu düşünmeye devam ederken, Erdoğan'la arasını düzelten Berat Albayrak'ın yeni kabineye yeniden bakan yapılacağı iddia edilebiliyor. AKP'lilere göre Albayrak ekibi elini yüksek açıp kendisinin yeniden ekonominin başına getirileceğini yayarken aslında Enerji Bakanlığı'na razı yorumları yapılıyor. Albayrak'ın uzun süren küslükten sonra geçtiğimiz bahar oğlunun mezuniyet töreninde Erdoğan'ın elini öperek barıştığı ve o günden beri ilişkisini sıcak tutmaya çalıştığı anlatılıyor. Bu konuyla Amerika seçimleri arasında bağ kuranlar bile var. Bir süreden beri yeniden siyaset sahnesinde yer almak için çabalayan damat Berat Albayrak'ın ekibi burada devreye giriyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yeniden başkan seçilen Donald Trump'ın damadıyla geçmişte yakın ilişki içerisinde olan Albayrak'ın yeni süreçte bunu avantaja çevirmeye çalışacağı iddialar arasında. Dediğimiz gibi kulislerdeki sohbetlerde yok yok. Ancak hepsi ülkenin sorunlarına çözüm bulmak değil, yeni dönemde post ve pozisyon yaratmak üzerine. Bu anlayış hiç bitmeyecek gibi. Nuray Babacan.